Bu videoda sözlü bir soruda verilenlere göre doğrusal bir denklem sistemini nasıl kurabileceğimiz üzerinde duracağız. Denklem sistemini çözmeyeceğiz ama eğer isterseniz tabii siz çözebilirsiniz. Önemli olan sistemin nasıl kurulabileceğini anlamak. Şimdi pekala başlayalım. Levent kafesinde kahve yapmak için çok kavrulmuş kahve çekirdekleri ile az kavrulmuş kahve çekirdeklerinden oluşan bir karışım kullanıyormuş. Kokusu burnuma geldi bile. Bir sonraki alışverişinde toplam seksen kilogram kahve alması gerekiyormuş. Çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin kilosu üç lira, az kavrulmuş çekirdeklerin kilosu iki lira ve Levent toplamda iki yüz yirmi liralık harcama yapacakmış. Nerede kaldı bu fiyatlar? Devam. D aldığı çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı, L'de az kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı olsun demişler. Hadi bakalım, şimdi hemen videoyu durdurun ve bu bilgiler ışığında bir denklem sistemi kurmaya çalışın. Denklemleriniz iki tane bilinmeyen içerecek, D ve L. Ve bu denklem sistemini çözdüğümüzü varsayarsak, teorik olarak Levent'in alması gereken kahve ağırlıklarının ne olduğunu da bulmuş olacağız, değil mi? Dediğim gibi hadi hemen videoyu durdurun ve deneyin. Şimdi birlikte yapalım. Bize yardımcı olması için soruda verilenlerin altını çizeceğim. Bir bakalım. D'nin çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı olduğunu biliyoruz. L'de az kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı. Burada ise toplam seksen kilogram kahveye ihtiyaç olduğunu söylüyorlar. O halde Levent'in alacağı çok ve az kavrulmuş kahve çekirdeklerinin toplam ağırlığı seksen kilogram olmalı, öyle değil mi? Çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı artı az kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı, burada da altını çizdiğim gibi seksene eşit olacak. Evet, bunun ağırlığı artı bunun ağırlığı seksen olacak. Gördüğünüz gibi iki bilinmeyenli denklemlerden birini yazıverdik bile. Bakalım diğerini de yazabilecek miyiz? Soruda bir de çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin kilosu üç lira, az kavrulmuş çekirdeklerin kilosu iki lira ve Levent toplamda iki yüz yirmi lira harcıyor demişler. Evet, altını açık maviyle çizdiğim cümle içinde bir denklem yazabiliriz. Bu arada eğer az önce videoyu durdurup denklem sistemini yazmadıysanız, videoyu şimdi durdurup ikinci denklemi kendi kendinize yazmayı da deneyebilirsiniz. Bunu şu şekilde düşünmemiz gerek. Levent'in çok kavrulmuş kahve çekirdeklerine verdiği para ile az kavrulmuş kahve çekirdeklerine verdiği paranın toplamının iki yüz yirmi lira olması gerekiyor. Neden diyecek olursanız, Levent'in toplamda iki yüz yirmi lira harcadığını biliyoruz, değil mi?
Peki Levent çok kavrulmuş kahve çekirdeklerine ne kadar para veriyor? Aldığı çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı çarpı bu çekirdeklerin kilosunun fiyatı, yani üç lira. üç çarpı aldığı çok kavrulmuş kahve çekirdeklerinin ağırlığı. Evet, bu bize çok kavrulmuş kahve çekirdeklerine ne kadar para verdiğini gösterir. Peki ya az kavrulmuş kahve çekirdekleri? Bundan da L kilogram satın alıyordu değil mi? İşte burada. Fiyatı ise kilogram başına iki lira olduğuna göre bunun için de iki çarpı L lira verecek. Böylece az kavrulmuş kahve çekirdeklerine ne kadar para verdiğini de yazmış olduk. Çok kavrulmuş kahve çekirdeklerine verdiği paraya az kavrulmuş kahve çekirdeklerine verdiği parayı eklediğimizde de iki yüz yirmi lira bulmamız gerekiyor. İşte bu kadar. Elimizde iki bilinmeyenli iki tane denklem var. İsterseniz bunu çözmeyi deneyebilirsiniz ama ben çözümü şimdilik başka bir videoya bırakacağım. Bu videoda önemli olan bize verilen koşullar ışığında bu denklem sistemini nasıl kurabileceğimizi anlamamızdı. Bu tarz sorularda genellikle denklemlerin birine odaklı bir ya da iki cümle bulunur. Mesela burada birincisi için bize Levent'in toplam kaç kilogram kahve alması gerektiğini söylüyorlardı. İkinci denklem için de aynı şey geçerlidir. Yani soruda bu denklemi bulmamız için de bize bir ya da iki cümle verirler. Bu örnekteki ikinci cümlede bize fiyatla ilgili bilgi veriyor. Çok kavrulmuş ve az kavrulmuş kahvelerin fiyatları ve Levent'in bu ikisine ne kadar para verdiği.